Evet, şöyle KANZ modelimizin termometresini aldım. Onu anlatacağım. Şöyle içinde garanti belgesi ve kullanım talimatları ile birlikte çıkıyor. Şu şekilde. Ben ayarını önceden yaptım öğrenebilmek için. Öncelikle arkasında şöyle sabitleyici bir çubuğumuz var. Burada reset tuşumuz var. İlk açtığımızda mutlaka reset tuşuna basalım. Fiyat performansı olarak gayet güzel. Ben çok memnun kaldım. Böyle duruşu bu şekilde. 3 tane tuşumuz var. Onları anlatacağım hemen çok kısa. Mod tuşu, şöyle ADJ tuşu ve memory tuşu var. Memory tuşunda şu anki sıcaklığımızı gösteriyor. Memory tuşuna bastığımızda maksimum olan sıcaklığı ve minimum olan sıcaklığımızı belirtiyor. Tekrar bastığımızda şu anki sıcaklığımızı gösteriyor. <clears throat> Genellikle mod tuşunu ve ADJ tuşunu kullanıyoruz. Mod tuşunda şu şekilde değişimler yapıyoruz. Basılı tutuyoruz. Basılı tuttuğumuzda ADJ'den düşürüp arttırabiliyoruz. Burada 24 saat ve 12 saat olarak ayarlı. Şöyle ADJ'ye basıyorum. 12 saat, şöyle 24 saat. Tekrar değiştirdiğimde <clears throat> yılı gösteriyor. Basılı tutup ADJ'ye bastığımızda değişim yapabiliyoruz. Mod tuşuna bastığımda ay ve gün olarak şöyle tarihi gösteriyor. Şu şekilde. <clears throat> Tekrar bastığımda şu an saatimizi gösteriyor. Şöyle bu alarmımız, bu şu anki saatimiz. Basılı tutuyorum. Pardon, şu şekilde basılı tutuyorum. Buradan alarmı şu an kapattım. Şu an açtım. Alarm çaldığında çok fazla bir ses çıkmıyor. Çok da gerek var mı bilmiyorum. Bence çok da alarma gerek yok. Bu şekilde gayet kolay. Çok çabuk öğrendim. Size de çok kısa, öz bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Gayet güzel, kullanışlı bir termometre. Fiyat olarak da tekrar dediğim gibi gayet uygun. Çok hani pahalı bir şey almanıza gerek yok. Ben 3 aylık bebeğim için aldım, kullanıyorum. Yani tavsiye ediyorum.